İnsanoğlu ne kadar nankör değil mi? Zümer suresi 49. ayeti kerimede Cenab-ı Allah bu ifadeye şöyle bir şekilde tasvir getiriyor. İnsanoğlu herhangi bir bela veya sıkıntıyla yüz yüze gelince bize içtenlikle yalvarıp yakarır. Fakat bu sıkıntının ardından ona kendi katımızdan bir nimet tattırdığımızda bu servet bana üstün yeteneklerim ve engin bilgim sayesinde verilmiştir ve bu da benim doğru yolda olduğumu açıkça gösteren bir işarettir. O halde mal benim, mülk benim, dilediğim gibi harcarım der. Hayır, aslında bu nimetlerin verilmesi bir imtihandır fakat onların çoğu bunu bilmezler. Yani Cenab-ı Allah bizleri hem darlıkta hem varlıkta imtihan ediyor. Yoksa samimiyetimizi nasıl gösterebilelim ki?